Osman Bilgin, Şırnak valisi, Gaziantep'e koordinatör atandı. Dedi ki ayaküstü depremzedelerle sohbet ederken hem video olarak kayıtlarda hem şeyde kayıtlı. Durum bildiğinizden 4-5 kat daha fazla. Devlet olarak geç geldiğimiz için özür diliyoruz dedi. Bunun üstüne ben sosyal medyada paylaşım yaptım. İki tane soru sordum. Bir, 4-5 kat fazla olan şey nedir? Durum bildiğinizden 4-5 kat daha fazla. Nedir? Ölümler mi? Ev yıkımları mı? Ya nedir? Bir açıkla. İkinci sorum şuydu. Devlet olarak geç geldiğimiz için, hani devlet yok geç gelmedi, devlete laf söylemeyin diyorlar ya, vali söylüyor geç geldiğimiz için diye. Şimdi soruyorum ben de. Geç gelince devlet B zaman